Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ne yapıyoruz arkadaşlar? PUBG Mobile Lite bölüm 5 oynuyoruz arkadaşlar. Öbürkü videoya çok like gelmemiş çünkü yeni attığım için büyük bir ihtimal çok like gelmemiştir. İnşallah gelir. Bu videoya sizden tamı tamına 32.500 like bekliyorum. 32.500 like gelirse yeni bölümü gelecek. Bu videoya like atmayı, abone olmayı, yorum <laughs> like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bu arada bildirimleri de açarsanız arkadaşlar çok sevinirim. Siz bildirimleri açın. Ben sık sık size video atayım. Arkadaşlar bu videoyu pazar gecesi çekiyorum. Pazartesi sabaha yollayacağım. Büyük bir ihtimal. Aynen öyle bir şey işte. Hemen oyunumuza girelim arkadaşlar. Bismillah diyelim de. Hadi bakalım gevşek. Hadi. Hadi bakalım girdik arkadaşlar. Şöyle. Normalde arkadaşlar arkadaşımla girecektim. Onda PUBG yüklü değilmiş. Ben de tek başıma gireyim dedim bari. Bir de bunun videosunu yapalım dedik. İnşallah bugün yani bu PUBG'ye girdiğimizde de çok güzel şeyler bizi bekliyor olacak. Hadi bakalım. Cım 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 cım. Hadi bakalım. Ne yapıyorsun lan? Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. <coughs> Allah! Ne güzel hapşurdum be ya. Kulaklarınız sağır olabilir. Sağır olmuş olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane daha gelebilir bu hapşuruktan. Dikkatli olun. <laughs> Evet iniyoruz şu anda aşağı. Olacağını ben de bilmiyorum. Bugün de bizi ne bekliyor acaba? PUBG'de, PUBG'de, PUBG'de. PUBG, PUBG. Aa, güzel yere indik aslında ama aşağı inmemiz gerekiyor. Hop. Şöyle bir tane pompik çıktı. Hemen şu eve girelim arkadaşlar. Kökleyelim her şeyi. Ses bombasıyla yelek. Bir tane kaskımızı alalım hemen. Seviye 1. Sıkıntılı. Hemen şöyle tavamızı alalım. Tavamızı yumurta kızartacağız ya tavada. O yüzden yumurtamızı yani tavamızı alalım. Biraz ben sesi kısayım arkadaşlar. Öbür videoda çünkü şey oldu. Nasıl diyeyim size arkadaşlar. Öbür videoda çok ses gittiği için benim sesim yani oyunda ben yürürken sesim çok gelmiyor. Gelmemiş. O yüzden biraz kısayım dedim bari sesini.
Şöyle. Ha, şöyle dursun işte. İşte gördük arkadaşlar adamı. Çok güzel ya. Yani PUBG Lite oynadım çünkü mobil kaldırmıyor telefon. Kaldırsa yemin ederim PUBG Mobile'i indireceğim. Hepinizle oynayacağım. Vallahi billahi. Arkadaşlar bu arada benimle PUBG oynamak isteyen varsa da yorumlara yazsın. Siz yorumlara yazarsanız ben de sizle PUBG oynarım. PUBG. PUBG. Gel bakalım buraya. Oğlum yedim seni. Haha. Salak. Pusu diye buna denir işte. Mal. Salak. <laughs> Yumurta yok mu ya? Keşke oyunda yumurta olsa. Tavam da var zaten. Pişiririm. Güzel başladık ha oyun aslında. Dım dırı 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 dım. Oğlum bir kar 98 çıksa var ya ne güzel olacak. Bir kar 98'im olmuyor ya. Anan. Hücum. Şimdi arkadaşlar bakın ne yapacağım. Şuraya bir tane sis atıyoruz. Sonra buradan gidiyoruz. Adam bizi orada sanacak. Şöyle. Anne. Allahu Ekber. Arkadaşlar gördünüz mü? Adamda kesin M4 diyorum. Sıkar mı bir şey var adamda. Adamdan şüpheliyim. As. Hey. Şerefsiz şerefsiz. Yeminle şerefsiz. İtin önünde gidin. Canım yok. Allah'ıma kitabıma canım yok. Kitap Kur'an çarpsın. Tövbe, tövbe estağfurullah da. Canım yok.
Geber lan. Haylaz. Sıkar. Sıkar güzelsin oğlum. Sinir etmeyin lan insanı. Pataküte pataküte dalıyorlar zaten. Biz de Allah koruyor vallahi, yoksa var ya. Dan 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 kafamızı yiyeceğiz mermileri. Vallahi billahi ya. Yine seviye. Yine seviye 3 bulduk bak. Kafamıza dan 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 diye sıkıyorlar vallahi, sinirlendiriyorlar beni. Yeminle sinirlendiriyorlar beni ya. Allah Allah. Lan adam mı lan? Allah mermiymiş. Selamun aleyküm. Yani sanırım birisine bakmıştın. Karşıdan birisini göremedin. Yani bu kadar basit bunun. Bunu da. Hasta olmuşum lan herhalde. Töp töp. Burada mıydı lan o adam? Buradaydı herhalde. Evet. Şöyle şundan da bir şeyler yapalım. Abi bize dürbün lazım ya. Dürbün bulsak var ya arkadaşlar. Her şeyi yapacağız. Dürbünümüz yok. Lan çıkamıyoruz. Hop. Dımdırı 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 dım. Biraz aksiyona mı girsek? Arabayı alıp ya arabayı alacağız da nereden gideceğiz? Ha? Drop'a diyorum arkadaşlar yani. Arabayı alacağız da nereden gideceğiz drop'a? Anda buluruz lan bir yol. Şurada bir tane yol var. Ve adam. Kesin arabaya gidiyor. Hoy! Kral. Heh, dürbün çıktı. Hemen bir tane arabaya atlayak. Kaçak gidek buralardan. Turbo!
Gidek gidek gel gidek. Adana'ya gel gidek. Gidek kardeş gel gidek. Adana'ya gel gidek. Selamun aleyküm. Bir dakika. What the fuck? Sen nasıl ölmüyorsun? Nasıl ölmedi o arkadaşlar o? Vallahi ölmedi ya. Nasıl ölmedin oğlum? Tipine sıçtım, nasıl ölmedi? Tövbe estağfurullah. İnsanı küfür ettiriyorlar ya. Allah Allah. Acaba niye? Turbo. Yani arkadaşlar güzel başladık, güzel biteceğiz. Burada kesin birileri var bak. Bak. Spider-Man güçlerim çalışıyor şu anda. Kesin birileri var burada bak. Eminim. Çünkü araba bıraktı. <laughs> Bak ben demedim mi? Yani her dediğimizde tutmak zorunda mı be kardeş? Selamun aleyküm. Al işte bu da ölmedi. Lan arabaya takıntınız mı var? İlla arabadan atlayak da mı öldürek? Bunu mu istiyorsun? Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Resulallah. Adam var mı lan? Araba mı geliyor? Yoksa bana mı öyle bir ses geldi arkadaşlar? Şöyle sesini çok açmadığım için yani ben duyamıyorum da siz duyuyorsanız eğer söyleyin yani. İşte gördük. Hücum! Allahu Ekber. Allahu Ekber. <laughs> Öldü. Onu böyle yiyeceğim. 6x. Çantada yer yok. Sokayım böyle iş. 6x'i tak. 3x'i bırak. Bomba altı. Buradan da biraz bir şey koklayak. Tamam, buradan da biraz bir şey kokladık. Gidebiliriz. Nereye gidiyor? Gidiyor. Nereye gidiyor ben de bilmiyorum. Uhu, uçuyorum alemin yok. Vallahi yer buraya gösteriyor. Bilmem artık nereye gidiyor.
Hadi lo. Oh. Oh hey. Aa, kalan 8. Leşim 8. Ay canina. İlk kez. Aslında ilk kez değil. Allahümme salli ala. Lan oyun dur. Korktum. Korktum. Yol var şuradan, oradan gideceğim. Arabam. Bu evde birisi var. Abi ne vuruyorum be. Yani bu kadar. Of. Aga bu ne almış? Aga bu güzel bir şey almış. De sokayım böyle işe ben. <laughs> Sıkar al. En azından. Ananı baba. <laughs> Oha! What the fuck? What the fuck bebeğim? Çantada yer yok. Dur. Kalk ayağa. Çantayı boşaltalım biraz. Bir dakika. Kanka şurayı bir girek. Abi bize molotof lazım ama. Yani. Molotof alamıyoruz. Ne yapıyoruz o zaman? Dur. Nasıl yaparız bunu? Nasıl yapalım arkadaşlar bunu? Şunu bırakalım. Hemen zaten tek bir o. Şu molotofu almam gerekiyor benim. Şu sağlık kitlerinden birini bırakalım. Ha. Molotofu alalım iyi. Sonra cama. Neyse bırakalım ya. Bu kadar yeter. Boş verin. Zaten sağlık kitimiz bol arkadaşlar. O yüzden sıkıntı yaratmayacak bize. Enerjiye de gerek yok zaten. Ananı korktum. <laughs> Arabayı şeyin önüne koymuş bir de.
Ben koymadım. Onlar koymuş. Şöyle gazı verelim arkadaşlar. Hemen şuradan bir gidek. Gidek yani. Güzel öldürdük. Evet tamam, bu tarıyor. Bunu kullanak o zaman. Tamam, öbürleri de zaten işimize yaramayacak. Şöyle yapak. Zaten arkadaşlar teke tek atıyoruz şu anda. Buraya kadar geldiğimiz çok iyi oldu yani bizim için. Buraya kadar geldiysek ne mutlu bize. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Ortası zaten bura şu anda alanın. Alan ortası bura. Ben hemen şu ağacın oraya çıkmak istiyorum. Ve adam geldi zaten. Belli de geleceği. Neredesin koçum? Nereden sıkıyorsun koç? Arkadaşlar ben göremiyorum. Yani şu anda göremiyorum. Buradayım. Koçum geleceğim mi? Kesin adamın canı %100 bir can toplamak için. Hemen basalım şunları arkadaşlar. Biraz da enerji alalım. Hem şurada Red Bull'umu içeyim ben. Dur arkadaşlar. Troll. Troll. Aa, sıkma sıkma. Ya hayır ya. Of be. Neyse ikinci olduk. Trolleyecektim de güzel ben adamı ya. Neyse ikinci olduk. Yapacak bir şey yok. Güzel maçtı arkadaşlar. Yani güzeldi. Bana göre güzeldi, size göre. Güzel olur inşallah yani. Güzeldir inşallah size göre de. Hemen bir tane daha maça girelim arkadaşlar. İkinci maçımız olsun bu. Hemen başla diyelim. Trollenirken troll yaparken trollendik ya. Ne güzel troll yapacaktım adama. Adamın kafayı ezecektim ama ezemedik. Adam da ne güzel bize geliyormuş lan. Ben görmedim vallahi. Gördüm de yani sıktım sıktım yemiyor. Çünkü oyun kastı orada. Ben de yapacak bir şey bulamadım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Tamam. Bak. Arkadaşlar 2 dakika videoyu durdurup geliyorum.